Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel videola duyuruyla sizdeyim hocam. L F beş bugu yapanlar vesaire bugu yapanlar galiba banlama geldi, sonra duyurusu geldi. Önümden bayağı insan banlanmış hocam. beş yüz otuz civarı sıralamadaydım, beş yüz üçe düşmüşüm. Yani üst taraftakiler de bayağı banlanmıştır büyük ihtimal. Çünkü ben ilk beş yüzden bu kadar insan gittiyse bayağı kişi gitmiş. Çünkü zayıf gemilere daha çok yaptılar bugu. Herkes bug var abi bug var diyordu zaten. Görüyorsunuz genelde yanımda bekliyor. Arkadaşları ban yedikten sonra herhalde biraz üzücü durumda. Böyle yapalım. Gemimiz daha şekilli gözüksün. Yani dediğim gibi bug'ları kolay kolay banlamıyor diyorlar ama affetmezler hocam. Yani oyun kendi parasını yedirmez kimseye. O yüzden de yani sağlık olsun bu hocam. Yani kendini herkes üzüyor fazla ama üzmeye gerek yok. Banlama geleceği belliydi zaten. Bu arada hedefleri hocam ne yaptınız abi diyen var. Kardeşim valla yapmaya çalıştık, kaç gündür zaten video gelmiyor. X üç sarı modülü aldım. Bir bok çıkmadı bana. Ha, çıkan varsa güzel. Odious almayı mutlaka unutmayın burada. Odious'unuzu fullleyin hocam. sekiz Odious olduk ben de en sonunda. Guardian Orcus gemi tasarımı çok güzel hocam. Onu da almayı düşünüyorum şu an kalan parçayla. Bunları tamamlayabilirsek Allah'ın izniyle. Bu arada buradaki hediye takvimini toplamayı unutmayın hocam. Bunlar önemli. Başka bakalım hocam. Tabii ki de burayı da yirmi dördüncü seviye kadar getirmiş sezon biletine. Banlama listesine baktım ama yayınlanmamış. En azından haberiniz olsun. Hem de hedeflerde neler topladık bunları görün hocam diye. Yani bir güzel video çıkartayım ufak. Bu arada etkinliği yapın hocam. Birleştirdeki modülleri alın. Bakalım ben almış mıyım? Tabii ki de almamışımdır büyük ihtimal. Evet almamışız. Şuradakileri toplayalım hocam. Sarısını almışım da. Biz direkt hız odaklı olduğumuz için. Çok modül var. Şöyle toplayalım hocam. Takır takır topladık. E P, Z V ne varsa. Yeter ki modül olsun. Modül olsun, taştan olsun. Çöp. Buraya bakalım. Bunlar var mı onun benzer modül bakalım hocam. İkinci sayfa, üçüncü sayfa. Buraya bakalım. Şuraya bakalım. Buralarda da yok güzel modül. Yine bir bok çıkmadı ama olsun bu hocam. Yapacak bir şey yok. Kaderimiz bu bizim. Ama yirmi lazer alabiliriz buradan böyle bir sayıda bu parçalarla görüyorsunuz. Bir tane böyle alalım. Ne olur ne olmaz. Lazım olur ileride belki. Bundan sınırsız birleştirebiliyoruz. Uzun çok alıyormuş ama işe yarar mı? Belki. Lazer rokette isabet şansı demiş. Zaten Soraca Plus'a da mesela mevcut hasar yüzde beş arttırıyor. İşimize gelmez.
Buraya on beş tane puan demiş. Hamburg Club Egeis bu da bize gelmiş hocam. Lenovo gemisi ne demiş? Roket at, hasarı arttırıyor. Güzel olabilir. Yeni başlayanları varsa gemi Lenovo'sa kullanabilir. Yani faydalı, roketiniz fazla yüksek vuruyor. Ne kadar tabii yüksek vursa da. Ondan sonra geliştirmenizi yapmayı unutmayın hocam. Geliştirmeler önemli. Yeni gelen ben de şu bu aldığım lazeri basayım bari ya. Of, kaça kadar basabiliyorum? Oo, bir kere de yirmiye mi bastım? Çok servet gidiyor bu arada. Bayağı servet yani. Yuh. on altıya basalım daha iyi. İşte basmayı unutmayın hocam. Önemli. Geliştirme yapmak çok önemli. Geliştirmeleri atlamayalım. Her zaman geliştirmelerimizi tamamlamaya çalışalım. Başka diyeceğim bir şey var mı? Bu arada Discord kanalına gelmeyi unutmayın hocam. Discord kanalımıza, Instagram sayfamıza, ondan sonra işte Facebook grubumuza. Bunlar önemli hocam. Niye burada insanlar var çünkü. Örnek Discord'umuz bin yüz kişiyi aştı şu an. Discord bulmak çok basit. İlla açıklamada linki bulmanıza gerek yok. Direkt keşfet bölümüne. Hatta Discord'u açayım ben size. Hiç zorlanmanıza gerek yok. Direkt keşfet bölümüne yani. Yapacak hiçbir şey yok başka. Ben şöyle durun, arka sayfaları seçelim. Geçtik şöyle arka sayfa. Görüyorsunuz bak. Sol tarafta kanallar var. En altına indiğiniz zaman bak böyle aşağıda görüyor. En altı keşfet bölümüne tıklıyorsun. Ara tarafına Mereog yazdığın zaman zaten otomatik ben çıkıyorum ustam. Çok basit. Tıklıyorsun, kanalım geliyor zaten. Kayıt odasına girip de şurada bir tane emojiye bastığın zaman da otomatik kayıt alıyorsun hocam. Tüm odalar sana gözüküyor. Yani bunu yapamayan arkadaşlar oluyor. Üzülüyorum çünkü yani önünde bir bilgisayar var, bir şey var. Her şeye giriyorsun en kötü mesela. Bunu yapmak çocuk oyuncu. Zaten videoda gösteriyorum nasıl yapacağını da. Daha ne olsun yani. Discord düz açıyorsun. Aşağı sayfayı indiriyorsun. Sol tarafı bak. Sol tarafı direkt keşfe tıklayıp Mereog ya da Dark Orbit yazdığın zaman bile çıkarım. Uzay bile yazdığımı çıkarım kardeşim. Her yerdeyim ben. Biliyorsun bin yüz yedi üyeyiz. Mükemmel hocam. Helal üye bunlar. Bizde bot vesaire yok zaten burada. O yüzden siz de çıkın çıkın gelin hocam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kimler ban yedi aşağıya yazsın hocam. Kaç tane gemisi ban yedi bakalım görelim. Bizde ban yiyen yok. Yapmadık bug'u zaten.